Destur.
Umarım düşmem. Gördüğünüz gibi böyle düşebiliyorsunuz. Arkadaşlar yeni bölümden herkese merhaba. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız bugün? Önce havuza gideceğiz. Havuzdan sonra güzel bir şelale var. Go Rang Reng şelalesi olması lazım. Ondan sonra da akşam sürpriz bir mekana gideceğim. Sürpriz bir şey yapacağım. Onu da video izlerseniz görürsünüz. Hadi bakalım. Saçların arasından domdom kurşunu değdi. Domdom kurşunu değdi. Evet geldik. Cretya Ubud. Buranın ünlü mekanlarından birisi. Biz burada bayağı influencer gibi takılıyoruz Aykut'la Bali'de ama buradan önce bilet alacağız. Ablanın dövmeleri güzelmiş ha. Hello. Şu şekilde bir bileklik veriyorlar. Güvenli numarası da var. Kişi başı altmış liraya giriyorsunuz. Bakalım değecek mi? Büyük ihtimalle değer. Sonsuzluk havuzuna hep gelmek istiyordum çünkü. Karşıda yine pirinç tarlaları var. Geçen gün geldiğimiz terasla çok yakınlar zaten. Belki aynı manzarayı bile görüyor olabilir. Bugün iki bin tane müşterileri varmış.
Dünyanın en pahalı kahvesini üreten hayvan.
Luwak.
Neyle üretiyor derseniz dışkısıyla üretiliyor.
That is the poo animal.
Yani dışkısından kahve yapılıyor maalesef.
Sunumu Aykut abim yaptı. <laughs> Gördüğünüz gibi bu hayvanın bokunu kullanıyorlar arkadaşlar. Evet. Dışkısı bu şekilde. Bunlar da diğer kahve yaptıkları malzemeler. Her şeyden kahve yapıyorlar burada.
Hello, sir.
Hello.
You want the process of making coffee? So this is roasting process of a bean. Yeah, but the roasting process take around forty-five minutes until one hour. For one kilo of Luwak coffee until we get like a medium to dark roast.
Okay.
Everything we use by manual process because we keep quality of coffee. After finish the roasting and then we grind it with stick this one. Yeah, by manual.
Which smashing in here.
Yeah, by manual. Yeah, we mash like this. Like this. So for the, the last process, finally process, we filter.
Kakao çekirdeği.
Yeah, and then the big one, we put back here and then we keep
Ne kadar mı?
And smash again.
grinding again. Yeah, we mash again. So beside we have special coffee, Luwak coffee, and also we have tea and coffee combination with, uh, yeah, with spices.
All of them. What's this?
We have like a mangosteen, we mix with tea. Cinnamon, we mix with tea. We have lemongrass, we mix with tea also. Tea and coffee combination for the coffee, we use only just regular coffee, no special coffee, because for the Luwak coffee most expensive.
I know how much?
Yeah, for the Luwak coffee per one cup is a one hundred eighteen thousand per one cup.
Oh. Arkadaşlar burada ee, bir fincanı yüz seksen bin mi? yüz seksen binmiş kanka. Kaça geliyor? Yaklaşık iki yüz elli liraya falan geliyor.
iki yüz elli lira.
Bir bardak kahve. Dünyanın en pahalı kahvesi. O da burada ucuz yani. En ucuz hali.
And this is uh, luwak coffee.
This is normal one.
No, this is luwak coffee after we roasting, you can smell it.
So good.
Yeah.
Can you want to smell?
Dua orang mau mau coba.
And so here we have two coffee. We have regular coffee and luwak coffee. This is for the regular coffee. We use Arabica and Robusta. You can smell it.
Mm, I don't like I don't like this.
Yeah, that's normal coffee. And this is special coffee from the poop animal. You can smell it first. Strong coffee.
This is better, I think. But not so good both.
Yeah, but the taste very strong, different with regular coffee.
Yes.
Yeah.
Evet arkadaşlar, Anıl Efendi kahvecisine hoş geldiniz. Burada önce bokumuzu kavuruyoruz. Ay pardon, kahvemizi. Kahvemizi kavurduktan sonra çekirdekleri burada eziyorlar. Ezdikten sonra buradan böyle, neydi bunun adı ya? Elek mi? Aynen elek. Eledikten sonra kahve yapmaya hazır yani. Burada dediğim gibi her şeyin kahvesini yapıyorlarmış bu arada. Gördüğünüz gibi nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama. Thank you so much. Evet, devam ediyoruz. Burası restoran kısmı. Manzara böyle. Şu şekilde. Aşırı lüks. Hoş. Ve bir o kadar da ucuz bir mekan. Nasıl bu kadar ucuz oluyor anlam veremiyorum gerçekten. Çok iyi değil mi ya? Bu mekanın devamı bayağı büyük aslında. Hani oturacak daha farklı yerler de var.
Adamlar kazandığını buraya getiriyor herhalde, anlamadım.
Gerçekten yaptığım benzetmeden dolayı seni kınıyorum. Konya'dan güzel dedi buraya. Yani dünyada herhangi bir yer Konya'dan güzeldir bence. Evet, havuzdan çıktık. Şimdi Go Rang Reng Şelalesi'ne gideceğiz. Fakat gitmeden önce bir mekana oturduk çünkü yağmur başladı. Yağmur bitsin, oraya geçeceğiz. Herkesin önerdiği bir şelale. Güzel diye bekliyoruz. Hadi bakalım. Go Rang Reng Şelalesi'ndeyiz. Biraz değişik bir ismi var ama
Güzel. Orman var ya, cayır cayır ötüyor yemin ediyorum.
müthiş ya. Şimdi içerideki mağaraya girmeye çalışacağız. Gireceğimiz yer böyle bir yer. Umarım düşmem.
Gördüğünüz gibi böyle düşebiliyorsunuz. Aşırı dikkatli olun. Abi şelaleden şimdi çıktık. Müthiş, müthiş, müthiş.
Adam bizim fotoğraflarımızı çekti ama adam biraz yemledi bizi. Ben buranın rehberiyim, yerel rehberiyim. Siz isterseniz ücret karşılığında burada gezdirebilirim.
Bizi özel bir yerim var. Ee, farklı bir şelale. Oraya götüreyim. Orada atlayabilirsiniz, yüzebilirsiniz. Daha güzel bir yer dedi. Kişi başı yüz bin dedi. Sonra ikimiz yüz bin yaptı ama biz kabul etmedik. Kendimiz bulmaya çalışacağız. Güzel yer ya. Şimdi oradaki şelaleden çıktık. Yol ayrımında bir tane de tapınak vardı. Tapınağın oraya gidiyoruz. Uzun saç beni biraz yoracak. Aykut abimin saçları çok güzel değil mi Aykut abi? Evet, çok güzel. Tapınağa da bu, bu şekilde gidiliyor galiba. Çamurya basmayın. Çamurda ayaklarım kayıyor. Burası da çamur. Çöpleri görüyorsunuz.
If you want to join, you can join with me. Don't worry, you just pay donation for the guide. For the waterfall, you get free.
Okay. Bana biraz bağış yaparsınız diyor. What's that place?
Waterfall, swing, then you can jump from the rock.
What's that place? It's worth it?
Yeah.
Uh, okay, thank you.
This place, I will show you.
Okay.
Very nice.
Thank you so much.
You okay?
Yes.
What's your name?
Anıl.
Adi. Yeah, Adi.
Anıl.
Nice to meet you.
Nice to meet you. What's your name?
Alan. Alan.
Nice to meet you, I guess.
Nice to meet you.
Why you must be going with a local guide? Because you know, not all of the plants that safe to touch here. Like before, that's a dangerous plant. When you touch, you will itchy more than four or three days. I'm sorry for the plastic night. Big rains coming.
Ah, because of that.
Yeah, the water until there.
Really?
Three or five or six meter. You see the plastic until there.
Dünkü yağmurdan dolayı oraya kadar yükselmiş kanka buradaki suyun seviyesi. on metre daha yükseldi diyor. Yani burada zaten sıfır noktasında olduğumuza göre. Bu plastikler de yağmurdan dolayı bu nehre gelmiş arkadaşlar. Ayaklarımız gerçekten acıyor. Evet, buralarda derinleşiyormuş biraz. Bu kadar derinlikte şu an. Ayaklarım var ya, mahvoldu.
Leave all important on one bag.
Bundan sonrasını tişörtsüz devam etmemiz lazımmış. Çünkü su seviyesi bayağı yükselecek dedi. Çantalarımızı da buraya bıraktık. Böyle bir şelaleye geldik. Abi çok güzel yerler ya. Say hi. Artık hey hay desene kardeşim. Nehre de baksana girmek bunlar köylü. Salıncak Instagram'lerin mekanına geldik arkadaşlar. Burada gelip de sallanmayanı, sallanıp da Insta'ya atmayanı dövüyorlar. Müthiş bir yer ya. Alex kankam sallanmak istiyormuş.
Ah, yes enough. We can go. Ah. Ah. Kamera ıslak mı bilmiyorum. Abi müthiş bir yer ya. Gerçekten unutmayacağım yerler arasında benim için şu an.
Afrika'daki kabileler gibi gidiyoruz yemin ederim.
Evet, çantaları bıraktığımız yere geldik.
Ah.
Şu an girişteki bilet aldığımız yere geldik. Burada hem girinebileceğiniz bir yer. Tuvalet aynı zamanda duş alıp ayaklarınızı yıkamanız için de bir yer yapmışlar. Biz şimdi ayakları yıkayacağız. Sonra gezmeye devam. Saçlarım nasıl ama?
Kertenkeleye bak geldik. Ne kadar büyük lan.
Neydi lan bu şelalenin adı? Guarang Renk Şelalesi'nden çıktık. Ay yorulduk ama değerdi, çok güzeldi.
Gerçek otuz altı liraya mükemmel bir aktivite.
otuz bin rupi ver.
Aslında yirmi bin rupi ama rehbere de bir on bin ateşledik.
Biz gidiyoruz. Toplu taşıma böyle herhalde burada. Yarım saatlik yolculuğun sonunda geldim. Mekan burası. Little Havana diye geçiyor. İçerisinde nasıl bir mekan göreceğiz. Seviyorum böyle şeyleri ya. Adamlar kokteyl karşılığında dövme yapıyor. Tema güzel abi. Hangi dövme yaptıracağım emin değilim. Aklımda birkaç tane fikir var ama son dakika hangisine karar verirsem onu yaptıracağım. Menüsü şu şekilde. Hem tequila sunrise içerim muhtemelen. Ama ortam güzel ya. Güzel bir hatıra. Kokteyli söyledik şimdi. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Dövmemi size göstereyim. Yani yani belalım arıyor. Size biraz da mekanı göstereyim. D J'miz burada. Burada da dövme yapıyorlar. Sıra bana geldi şimdi. Ortam böyle. Dövmeyi bitirdik. Evet. Az önce burada iki arkadaşla tanıştım. <laughs> Jessica ve Nicola. Buradalar. Birisi yarı İtalyan yarı İspanyol. Diğeri Karadağlıymış. Karadağ'daki fotoğraflarımı gösterdi. Buralara ben bile gitmedim dedi.
Destur!
<laughs>
Jessica Hazretleri!
Jessica bir şey söylemek istiyormuş.
Seni seviyorum.
Ben de seni. I said you me too. Abi Bali güzel. Bu bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.